Bir dakikada girişimsel radyoloji sağlık programına hoş geldiniz. Stent nedir? Damarların, safra yollarının, yutak borusu ve bağırsakların darlık ve tıkanıklıklarında kullanılan nitinol ya da çelikten yapılmış metalik tıbbi malzemelerdir. İki şekilde çalışma mekanizmasına sahiptirler. Balonla genişleyebilen stentler 3 komponentten oluşur. Balon üzerine yüklü stent en uç kısımda bulunur ve en yumuşak esnek kısımdan ibarettir. Bunu taşıyan bir gövde ile birlikte vücudun dış kısmında kalan bir haptan oluşur. Balonla genişleyebilen stentlerde kılavuz telle darlık ve tıkanıklık geliştikten sonra stent uygun pozisyona uygulanır ve bu hap kısmından kontrast madde verilerek balon şişirilerek stentin serbest kalması sağlanır. Kendinden genişleyebilen stentlerde ise bu hap kısmında vida ya da klip mekanizmaları bulunmakta olup onlar çekildiği takdirde stent yine bağlantılı olduğu en uç kısımdaki platformdan serbest kalarak açılır ve istenen lokalizasyonda bu şekilde açıklık düzeylerine ulaşabilirler. Stentler temel olarak 3 tipten oluşmaktadırlar. Standart stentler dışında üretim aşamasında kemoterapötik maddeler eklenerek yapılan ilaçlı stentler bazı damar darlık ve tıkanıklıklarında kullanıldığı zaman daha uzun açıklık oranlarına sahip oldukları gösterilmiştir. Bunun dışında kaplı stentler dış kısmında bir malzeme ile kapalı olarak damarlarda balonlaşmanın bulunduğu yerlerde kullanılabilmektedirler. Yine beyin damarlarının darlık ve tıkanıklıklarında kullanılan geri alınabilen stentlerde ihtiyaç bulunduğu takdirde bu kısımda bırakılarak tedavi edilebilmektedir. Görüşmek üzere.